Yavrum. Ne yapıyorsun sen burada? Evet, bir ambulans şoförümüzün ihbarıyla buraya geldik. Yaklaşık 3-4 günden beri bu köpek buradaymış herhalde. Yani yerinden kımıldamamış hiç. Araba mı çarpmış, ne olmuş bilmiyoruz ama şu anda evet. Yok. Ayaklarının üzerine duramıyor. Gel yavrum. Aa yavrum. He? Tamam, tamam. Tamam, alacağız seni buradan. Alacağız. Biz de hemen Akyazı Belediyesi yetkili birimlerini aradık. İnşallah birazdan gelip alacaklar. Hadi bakalım. Yemek getirdi sağ olsun. Şu anda Akyazı Belediyesi ekiplerini bekliyoruz. 5 gündür buradaymış, evet. Evet, Akyazı Belediyesi ekiplerimiz de geldiler sağ olsunlar. İnşallah köpeği önce veterinere sonra güvenli bir yere nakledeceğiz. Acıkmış değil mi abi? 4-5 gündür burada olduğuna göre. Bayağı acıkmış. Akyazı Belediyesi Sağlık İşleri Müdürümüz Sayın Engin Eroğlu'nu aradık. O da arkadaşları buraya yönlendirdi. Eksik olmasın. Evet, köpeğimiz alındı.